Efe, pamuğu buldum. Renk bombasına hazır mısın? Çünkü illa bu yuvarlak pamuktan olması gerekiyordu da boyaları çıkar şimdi sen çadırından.
Evet.
Çadırının iç.
3 tane yapalım. 3 tane yapmıştım.
Üç renkli mi yapalım diyorsun? Anneciğim ama bir şey diyeyim mi sana? Bak ne göstereceğim. Bak dur bekle. Bizim üç tane pamuğumuz var. Üç farklı renkli yapalım mı? Mesela sarı, kırmızı, yeşil, mavi, mor, turuncu. Yani üç renkli yapalım. Ben mesela benim istediğim renkler ne biliyor musun?
Ben böyle yaptım bir tanesini.
Ben tamam ver birini böyle koyayım. Biri bu olsun. Başka? Bir tane daha seç. Boyaların arasından. Seç bakalım. Emir, renk bombası yapıyoruz. Oley!
O da böyle yapıyor.
Hani oley! Sevindik oley! Ne oldu anne? Görmez görmez. Ay eyvah eyvah. Bunu aldım. Tamam başka?
Bir takım daha var.
Seçtin mi bir tane daha? Tamam onu da ver. Bir tane de benim için seç bakalım. İkinciyi de seçtik. Annem gri renk vermez. Ne oldu Emir? Seçtin mi? Sarı ama hep sarı seçtin. Şu sarı yerine başka bir renk koy. Bence onun yerine ne koy biliyor musun?
Ben koyarım.
Pembe.
Yeşil.
Yeşil mi? Ama yeşil de var burada Efe. Anneciğim. Şimdi önce hangisiyle başlayacaksın? Elindekilerle mi? Bak abi ne yapacak şimdi?
Yok.
İyi izle. Başlayacaksın.
Bu renk.
Burada da var şimdi. Bu mu?
Bununla bu birleşik.
Turuncu, mor, yeşil. Öyle mi?
Bundan başlayacağım.
Sarı, mavi, yeşil. Bundan mı?
Evet ama bir de su da lazım.
Suyu mutfağa gideceğiz. Önce pamuklarımızı hazırlıyoruz. İlk pamuğunu veriyorum. Al bakalım. Başla bakalım.
Beton gibi bir yerde yapalım ki tam olsun ben.
Tamam, peki. Başladık bakalım nasıl yapacağız renk bombasını. Efe bize gösterecek. Böyle rengarenk bastırıyorsun. Öyle mi? Sonra ne olacak?
Sonra suya yapacağız ve renk bombamız başlayacak.
Allah Allah, çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
Bak ben Coşkun'da gördüm.
Ama bol bol yapman lazım.
Aa ama bu hep bütün rengini bana.
Az yapıyorsun. Yo, bir şey olmaz. O da böyle yapıyor. Ben sonunu görmedim ama. Bence sarıdan biraz daha fazla koyman lazımdı anneciğim. Sarıyı çok az koydun. Maviyi de çok az koydun. O tamamen yapıyordu.
Mavi. Mavi yine de oldu.
Hı. Daha çok koy koy koy. Heh, ben tutayım şöyle. İyi gidiyorsun, iyi. Maviyi de çoğaltalım. Emir bak abi. Eyvah, yakaladı. <laughs> Bırak oynasın abisi, bırak.
Şunu da yapalım.
Biz devam edelim. Evet. Şimdi yeşili yapıyoruz. Boşlukların kalmaması mı gerekiyor?
Evet.
Heh. Anneciğim açma kapaklarını, tamam mı Emir? Saçların da çok güzel olmuş. Baba taradı herhalde. Yakışıklı olmuşsun. Anneciğim bu olmadı. Bu az oldu daha. Bak ben sana söyleyeyim. İstersen bir deneyelim ama.
Hı hı.
Tamam hadi yürü. Kapat kalemleri.
Bunu bir deneyeceğiz şimdi biz arkadaşlar. Yürü bakalım. Al yürü. Hadi sen de yürü. Yürü bakalım Emir. Gelmeyecek mi? Sen kal burada. Ben abiyle gideyim bakayım. Efe. Heh. Tamam at şimdi.
Wow.
Wow! Tamam da niye yaydın <laughs> elinle Efe?
Canım istedi de.
Çok güzel oldu ama. Emir inanamazsın abi, çok güzel yaptı. O zaman diğerlerini hemen deniyoruz. Bırak. Bunu bir ben dökeyim böyle. Bu burada bir kalsın. Bunu dökeceğim. Koş koş abiye koş. Koş abi yenisini yapıyor. Koş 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 koş. Hemen bakalım. Heh. Hangi rengini? Aa, pamuklar. Orada anne pamuklar, korkma. Heh.
Öbür.
Renkler Emir'de. Koş.
Dur.
Koş koş, al elinden al. <laughs> Ben de şu kullanılanları geri yerine koyayım. Tamam. Alabildin mi?
Aldık.
İşte süper, tamam. Hangi renklerle başlayacak? Bak şimdi 6 tane rengimiz kaldı.
Bu.
Hangisiyle başlayacağım? Üçü. Tamam, bunları elimde tutuyorum. Pamuğunu al bir tane. Evet. Şimdi yapma vakti.
Araştırma geliştirme.
Evet, sıra şimdi bunda.
Turkuaz.
Açık mavi.
Turkuaz bu.
Anne bu gök mavisi. Açık mavi bu. Emir bak abi ne yapıyor? Çok değişik bir gökkuşağı olacak. Renk bombası yapacağız. Wow! Çok güzel değil mi Emir?
Bence bu oldu.
Tamam.
Acı kalem.
Eyvah, eyvah. Koş koş koş.
Kalem.
<laughs> Devam ediyoruz biz. Emir Efe aldı kalemleri. Hayır, kalemleri alamazsın bir daha Emir.
Hatta sildik.
Tamam.
Annem yaydı boyayı.
<laughs> Hayır Emir, hayır annem, abi deney yapıyor. Bakalım şimdi pembeyi. Pembeden sonra başka ne renk kullanacağız Efe?
Başka ne renk vardı?
Elimde bütün renkler bak. Hangi renkler istiyorsun?
Gel bakalım.
Gelmedi gelmedi.
Hangisiydi?
Pembe yaptım, mavi yaptım, mor kullanabilirsin bence.
Bence bu.
Ha?
Anne Allah Allah bunlara geliyor geldi.
Tamam ver. Ama kapağı nerede?
Geldi. Oldu bence.
Biraz ucu bak, şu kenarlara da yap. Şu kenarlar. Şöyle getir bak. Şuralar böyle kenarlar.
Tut bir. Tut. Evet.
Ne yapıyor abi?
Oldu bence.
Elimdekilere bakma. Hayır sana yok.
Oldu.
Oldu mu anne?
Oldu, şuna kapatayım. Açık kalıyor.
Pembe nerede kapağı? Pembenin kapağı yok Efe.
Öldü öldü.
<laughs> Hadi yürü deneyi yapalım.
Dur ben şeydi.
Emir hadi yürü deneye. Hadi bakalım nasıl bir şey oldu merak ediyorum ben de. Güzel mi? Şimdi suyu hazırlama. Aa, suyu hazırlamadım. Suyu hazırladım tamam.
Kim mi?
At, at bakalım hadi.
Wow!
Bu ne? Bir dakika karıştırayım mı?
Bak hayır karıştırma, dur bekle izleyelim. Baksana siyah nasıl dağılıyor.
Siyah nasıl çıktı?
Ama sana bir şey diyeyim mi? Yeşil renkte daha iyi verim almıştık. Fark ettin mi?
Oo, pembe bir
Anneciğim bununla oynama. Kimyasal bunlar ne de olsa. Bir tane daha yapacak mı?
Evet.
Bence yarın yaparız onu da. Emir uyuduğunda yapalım, tamam mı?
Sıktım buna.
<laughs> Oynama hadi bırak git ellerini güzelce yıka koş.